Doğu Türkistan'ın Kaşgar şehrinde kaydedildiği öne sürülen görüntüler gündeme damgasını vurdu. Çin'in sistematik soykırımını gözler önüne seren görüntülerde caminin turistik mekana çevrildiği ve içinde Çinlilerin içkili eğlence yaptığı dikkati çekti. Çin işgalindeki Doğu Türkistan'da yüzlerce yıllık camiler Çin Komünist Partisi tarafından yıkılmaya devam ediyor. Mimarisi ve büyüklüğüyle dikkat çeken bazı camiler ise turistik mekanlara çevriliyor. Fox News'in haberine göre teknoloji firması Ultra, analistlerin Çin'den gelen ürünleri muhtemelen Uygur nüfusundan zorla çalıştırma kullanılarak inşa edilen dijital bir pazar platformu olan Temu aracılığıyla tanımlamalarına yardımcı olduğunu söylediği bir yapay zeka aracı geliştirdi. Ultra'nın kurucusu ve C E O'su Ram Ben Tzion, Temu'ya Uygur zorla çalıştırmayı önleme yasası perspektifinden bakıyoruz. İyi durumlar sahtedir, en kötü durumlar düşük kalitedir. Yasa dışı unsurların kendilerini bu platformdan pazara girerken bulabileceklerinden eminim. Bu yüzden hesap verilebilirlik talep etmenin zamanı geldi, dedi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Wang Wenbin, A B D'nin ikili ilişkileri kademeli olarak istikrarlı büyüme yoluna sokmak için Çin'le çalışması gerektiğini söyledi. Wang, A B D Dışişleri Bakanı Antony Blinken'ın Çin'e yapacağı ziyaret konusundaki açıklamalarıyla bağlantılı olarak yaptığı açıklamada iki ülkenin birbirlerine saygı duyması, barış içinde bir arada yaşaması, kazan kazan işbirliği için çalışması ve birbirleriyle geçinmenin doğru yolunu araştırması gerektiğini belirtti. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Afrika ülkelerinin Rusya-Ukrayna savaşının sona erdirilmesi için oluşturduğu Barış İnisiyatifi heyetiyle görüştü. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de dün Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski ile bir araya gelen heyet, Rusya'nın Sankt Petersburg şehrinde Konstantin Sarayı'nda Putin'le buluştu. Heyette Afrika Birliği Dönem Başkanı ve Komorlar Devlet Başkanı Azali Assoumani'nin de yanı sıra Güney Afrika Cumhurbaşkanı, Senegal Cumhurbaşkanı, Zambiya Devlet Başkanı, Mısır Başbakanı, Kongo ve Uganda Devlet Başkanlarının temsilcileri yer aldı. Suudi Arabistan'ın Tahran Büyükelçiliği ve Meşhed Konsolosluğu'nun Kurban Bayramı'ndan sonra açılacağı bildirildi. Bu konunun İran'ın başkenti Tahran'ı ziyaret eden Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Ferhan'ın İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Amir Abdüllahiyani ile yaptığı ikili görüşmede konuşulduğu bilgisi verildi. Suudi Arabistan'dan İran'a Dışişleri Bakanı düzeyinde son ziyaret yaklaşık on yedi yıl önce gerçekleşmişti. Çin'de Ulusal Nükleer Güvenlik İdaresi ülkenin ilk toryum reaktörü için Şangay Uygulamalı Fizik Enstitüsü'ne işletim izni verdi.